Bir kez. Değil, kardeşin olarak.
Soruyorsun ama abla. Hani anne olan sendin?
Ben bir tek sana güvendim ama sen bizi bıraktın abla.
Biz nasıl bu hale düştük ya?
Herkes kendi masalını yazıyor abla.
Ulan ben sen kardeşlerinden ayrılma diye geldim. Bu deliler evinde bir sürü eziyet çektim ama yok malım ben.
Neyse ki şimdi gidip o sıcacık ailene kavuşacaksın.
Ona umut bağlamayı bırak artık Vera. E, sevmeye de başlamış Azize'yi belli.
Yavuz!
Ne olur bak sakın.
Çekil!
Çekilmiyorum.
Yeter be! Çocuk mocuk yok. Vera hamile değil.
Hadi gidelim buradan. Azize! Benden
Kayıt akıyor. üç, iki, bir. Oyun. Tamam. Tamam. Kayıt akıyor.
Rock your body, right. Rock your body.